Size benim kankamı anlatamam ki. Pop işinde kurt var sanırım, yerinde duramıyor ki. Özürlü gibi hareketler yapar ama yufka yürekli. Kendini her ortamda belli eder, deli dolu bir
I got the horses in the back, horse stock is attached. Head is matted black, got the
Mama вылечи, мама, мама вылечи, я стал благим. Прошу отучи, мама вылечи, мама вылечи.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam baba.
Gece paralısı son model arabası bitmiyor merhabası, taş gibi manitası akıyorlar aleme janti kankası. Bize gene kezban tribi de cabası, viskisi vodkası cappuccino tayfası, şekiller Dubai.
Adın ne?
Molarga.
U ne ya? Gerizekalısın biliyor musun? Yanındaki kızın adını söyle. Giganke sence beni seviyor mudur? Allah belanızı versin.
ਵਿਚਾਰੇ ਮੁੰਡਿਆਂ ਦੇ ਦਿਲਾਂ ਦੀ ਤੂੰ ਕਾਤਿਲ, ਵਿਖਾ ਦੇ ਮੈਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਜਾਵੇਂਗੀ ਤੂੰ fast. ਰੱਬ ਦੇ ਤੋਂ gas ਨਹੀਂ ਮਿਲੇ a bit harder, a bit harder, yo. I'm a rider, provider, bring the heat.
Sizi mutlu hissettirecek dört bilgi. Birinci madde. Durup dururken aklınıza bir kişi geliyorsa o kişi o anda sizi düşünüyor demektir. İkinci madde. Rüyanızda gördüğünüz kişiler aslında sizi özleyen insanlardır. Üçüncü madde. Biriyle yedi saniye boyunca göz temasınızı kesmezseniz o kişinin sizden hoşlanmasını sağlarsınız. Dördüncü madde. Sen bu dünyadaki en tatlı, en özel ve en değerli kişisin.
Gel, gülümse gel. Hayat bazen zor olsa da yine güzel. Sen misin ilacım, ben kalbimde bir kiracı yerleşeceğim.
Güzel harekat gelince fistan giyer kaçar ister. Bordo mavi bereliler destan yazar birer.
Gelen herkes benim baş tacım. Ne olur abone olun, buna muhtacım. Kanalıma gelen herkes benim baş tacım. Ne olur abone olun, buna muhtacım. Tek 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 tek.